Merhaba arkadaşlar. Bu derste halk şiiri nazım biçimlerini göreceğiz. Önceki derste divan şiiri nazım biçimlerini görmüştük. Türleri karıştırmadım. Biçim ve tür ayrı olduğu için onlara ayrı bir başlık, ayrı bir ders olarak vereceğim arkadaşlar. Şimdi halk şiirinde nazım biçimlerine bakacak olursak bunları biz üçe ayırıyoruz. Anonim halk şiiri nazım biçimleri, yani bilinmeyen, kim tarafından yazıldığı bilinmeyen dönem. Aşık edebiyatı nazım biçimleri, bir de tekke tasavvuf edebiyatı nazım biçimleri var. Onları da bir dahaki derste vereceğim. Şimdi halk şiiri nazım biçimlerine bir göz atacak olursak, şurada en altta anonim halk şiiri nazım biçimlerinde mani, türkü, nini, bir de şu, yani burası 4 tane aslında ağıt var. Ağıtı yazmadım arkadaşlar. Siz küçük, ben bahsedeceğim zaten. Böyle küçük bir kağıda not alabilirsiniz eğer yoksa. Aşık edebiyatı nazım biçimlerinde de koşma, semai var, sır, destan, 4 tane nazım biçimimiz var. Yine tekke tasavvuf edebiyatında da ilahi, nefes, işte nutuk, devriye, şatiye başlıkları var arkadaşlar. Onlar da daha çok tekke tasavvuf, yani daha çok dini konulara yönelmiş şiir biçimleriydi. Şimdi anonim ve aşık edebiyatı, bir de tekke tasavvuf edebiyatı, yani bu üç başlığı aslında geçmeden önce halk şiiriyle divan şiiri nazım biçimleri arasındaki farklara bir bakalım bence. Şimdi halk şiirine geçtik. Biz burada neyi göreceğiz artık? Dörtlüklerle yazılmış olan şiirleri göreceğiz arkadaşlar. Divan şiiri nazım biçimlerine biz baktığımız, onları incelediğimiz zaman göreceğiz ki orada bunlardan farklı olarak beyitler halinde yazılmış olan şiirler vardı. Şimdi divan şiirinde biz İslamiyet'le ilk tanıştığımızda Arap ve Fars milletleriyle iletişim halinde olduk. Onlarla etkileşim halinde olduk. Sadece bu edebiyat toplumsal ya da sosyal alanda, yani edebiyatta değil toplumsal ve sosyal alanlarda da etkileşim halinde olundu onlarla. Ticaret de yapıldı. Böylelikle dil, her iki dil de aslında etkileşim haline geçti. Yani Arapçadan biz bir sürü kelime aldık. Farsçadan bizim dilimize geçen bir sürü kelime oldu. Divan edebiyatı dönemini incelersek orada hep Arapça, Farsça tamlamalar var arkadaşlar. Yani dil çok, buradaki dile baktığımız zaman biz burada halk şiirinde şiirleri okuduğumuz zaman gerçekten çok, yani günümüze yakın bir dönem değil, evet. Ama biz bu dönemdeki şiirleri okuduğumuz zaman gerçekten açık ve anlaşılır, süsten uzak bir şiir, bir dille yazıldığını görmüş olacağız. Yani bunu çok kolay bir şekilde anlayabileceğiz arkadaşlar. Yani buradaki isimlerin mesela işte Pir Sultan Abdal, Gevheri, Dadaloğlu gibi isimlerin onların da hani eski Türk havasında olduğuna bakmayın. Gerçekten halk şiiri dönemi, daha doğrusu halk edebiyatı döneminde yazılmış olan eserler Süsten uzak, anlaşılır. Yani bizim bu şu anki yaşadığımız dönemden bile uzak olmasına rağmen biz şu an halk edebiyatı dönemine ait eserleri okuyacağımız zaman, okursak daha doğrusu açık, yalın, sade, anlayacağımız şekilde yazıldığını görmüş oluruz zaten. Divan şiirinde de biz divan edebiyatı döneminin neredeyse %90'ının şiirden oluştuğunu biliyoruz. Şimdi divan döneminde şiir yazılmış. Şiir yazılırken biz şiiri düz yazı gibi yazarsak, yani şiirde aslında kelimeleri biraz bulmaca şeklinde kullanmalıyız arkadaşlar. İlk akla gelen anlamından ziyade sonraki anlamları ile birlikte aslında şiirde kelimeler birbirleriyle harmanlanıyor arkadaşlar. Yani birbirleriyle ilişkilendirilerek aslında karıştırılıyor. Yani şiir demek aslında bu demek. Şiiri yazarken şairin, divan dönemi için konuşuyorum şu an. Şiir yazılırken biz kelimeleri öyle bir kullanmalıyız ki o kelimeler ilk anlamından tamamen uzaklaşmalıdır. Yani bize aslında sadece bize değil, o şiiri okuyan her kişiye farklı anlamlar uyandırabilmeli o kullanılan kelimeler arkadaşlar. O yüzden şiir üzerine kurulmuş bir dönem olduğu için ne yapacağız? Biz şiir incelemesi yapacağız. Şiir incelemesi yaptığımız zaman da Arap ve Farslarla etkileşim halinde olduğumuz için aslında Türkçenin hiç de arı bir dil olmadığını, neredeyse Arapça ve Farsça tamlamalarla kullanılan, yabancı kelimelerin artık dilimize girmiş olduğu bir dil olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Bu etkisini kaybetmeye başlamış mı? Evet, halk şiiri, halk edebiyatı döneminde aslında yavaş yavaş biz dili arı haline getirmeye çalışıyoruz ama tabii ki hala Arapça, Farsçanın yani bu dillerin etkileri sürüyor arkadaşlar, sürmüyor değil. Şimdi divan döneminde ne dedik? Beyitler var. Şiir üzerine kurulmuş bir edebiyat olduğu için kapalı bir anlam var. Açık bir anlam yok arkadaşlar. Tamam, burada da yazılmış olan şiirler var ama Arap ve Farsça tamlamalarla dolu bir dili kullanırsanız ne yapacaksınız? O şiiri yalın ya da sade, süsten uzak yazamazsınız arkadaşlar. O yüzden burası bizim için önemli. Şimdi halk şiiri dediğimiz zaman bu halktan gelir arkadaşlar. Bunu unutmayın. Divan edebiyatı da halk edebiyatı arasındaki aslında fark budur. Divan dönemi daha ağır, sade olmayan bir dille yazılmış. Ama halk dönemine baktığımız zaman biz daha açık, anlaşılır bir dil görüyoruz arkadaşlar. O yüzden burası önemli. Yani dönüp dolaşıp aslında aynı şeyi söylüyoruz. Divan dönemi daha ağır bir dille yazılmış olan şiirler var divan döneminde.
Halk şiirinde daha açık, yalın, anlaşılır, sade bir dil var. Halk şiiri ismi halktan geliyor zaten, dönemin yaşayan halkından geliyor. Şimdi anonim halk edebiyatıyla aşık edebiyatına da bir bakacak olursak, anonim halk şiirinde biz bu dönemde bu şiirlerin, yani manilerin, türkülerin, ninnilerin ya da ağıtların kim tarafından yazıldığını bilmiyoruz arkadaşlar. O yüzden bu döneme bilinmeyen sözlü gelenek dönemi ya da anonim halk şiiri dönemi diyoruz. Aşık edebiyatı döneminde de daha çok saz şairlerinin, yani aşıkların, şiirler yazan aşıkların olduğu, işte divan edebiyatındaki şairler gibi aslında bilgili, eğitim almış, medresede eğitim görmüş şairler yok burada arkadaşlar. Buradaki şairler aslında bir ustanın yanına giderek, bu konuda uzmanlaşmış bir kişinin, bir ustanın yanına giderek burada çıraklık görevi görüyorlar bu işi öğrenene kadar. İşte bade içme gelenekleri var. Bunları derste anlatmıştık hatırlarsanız. Aşık olmak kolay bir şey değil. Aşık olmak arkadaşlar, medrese eğitimi almamış bu insanlar ve bu dönemde şöyle bir inanış var. Siz pirler ya da aksakallı dede dediğimiz kişiler tarafından bu eğitimleri alıyorsunuz ya da bunlar sizin rüyanıza geliyor ve size bir bade sunuyorlar arkadaşlar. Bade bir içki, şarap içme geleneğidir arkadaşlar. Burada o şarabı içtiğiniz an bu sizin rüyanıza geliyor ve o aksakallı dede tarafından ya da kişi tarafından size veriliyor. Siz bunu içerseniz gerçekten bu işte artık usta olduğunuz anlamına geliyor. Yani bu işi yapabileceğiniz anlamına geliyor. Burada da aşık edebiyatında da aslında böyle bir anlayış var, inanış var. Şimdi anonim halk şiir nazım biçimlerine bakacak olursak maniden başlayacağız. Maniler bu dönemde yazılmış ürünler sözlü gelenek ürünleridir. Ne demek? Yazılı olmayan ürünler. Sözlü gelenek ürünleri dilden dile aktarılarak aslında kuşaktan kuşağa bu şekilde geçmiştir arkadaşlar. Mani sözlü edebiyat ürünüdür. 4 tane mısradan oluşur. Hatta gösterelim onu da. Şöyle. Şu beyit oldu. Biz artık halk edebiyatı döneminde dörtlüye geçtik. Şöyle 4 tane mısradan oluşur arkadaşlar. Maniler yedili hece ölçüsüyle söylenir. Yani siz bir mısrada, ilk mısradaki sesli harfleri sayacaksınız ve onu 7 bulmak zorundasınız. Eğer 7 değilse bu mani değildir arkadaşlar. Yedili hece ölçüsüyle söylenir maniler. Manilerde her şey konu olabilir. Siz her şeyle ilgili şu an işte gördüğünüz, düşündüğünüz, Ya da sevdiğiniz biri hakkında, işte bir doğaya gittiniz, gördüğünüz bir ağaç hakkında ya da dışarıda yürüyorsunuz, gördüğünüz bir kedi hakkında ya da başka bir hayvan hakkında şiir yazabilirsiniz, mani yazabilirsiniz demek oluyor bu. Verdik parantez içinde. Hepsini yazmadım. Sevgi, tabiat, övgü, yergi, ayrılık, aşk vesaire. Bunlar konu olabilir arkadaşlar. Yani konular illa olumlu olmak zorunda değil, olumsuz konularda konu olabilir. İlk iki mısra, yani şurası doldurmadır. Yani tamamen konuyla alakasızdır. Son iki mısra konuyu oluşturur. Asıl anlatılmak istenen de son iki mısradadır. Biz manilerde bu ilk iki mısraya doldurma dize diyoruz arkadaşlar. İlk iki mısra doldurma dizedir. Asıl anlatılmak istenen son iki mısradadır. Yani şurası, şu ilk ikisi şu konuya girmek için oluşturulmuş mısralar arkadaşlar. Manilerde kafiye örgüsü A, A, X, A'dır. Şu X, B de olabilir. Niye buraya X diyoruz ya da B diyoruz? Şu yazılmış olanlar aslında kafiyesi, uyağı üçünde son kafiye konusunu, şiir konusunu işlerken kafiye görmüştük. Oraya tekrar girmeyeceğim ama çok kısa değineceğim. En basit şekliyle bu üçünün A olup şu üçüncü mısranın da X ya da B olması fark etmiyor. Burası X de olabilir, B de olabilir. Ne derseniz. Son harflerinin uyak ve rediflerinin aynı olması arkadaşlar. B'nin ya da X'in de uyak ya da rediflerinin farklı olmasından kaynaklı. Doğu Anadolu'da mani yerine bayatı kelimesi ya da sözü kullanılır arkadaşlar. Bu kelimeyi görürseniz de şaşırmayın. Mani Doğu Anadolu'da bayatı olarak da geçer. Sonraki anonim halk şiiri nazım biçimi türkü. Türküler çağdan çağa, yöreden yöreye içerik ve şekil olarak değişiklikler gösterebilir. Şimdi bu dönemde yazılmış türkülerle günümüzde yazılmış türküler aynı değil arkadaşlar. Bunlar Anadolu'da yazılmış olanla Batı'da yazılmış olan ya da daha doğuda yazılmış olan ya da Karadeniz'de ya da işte en güneyde yazılmış olan türküler aynı değil, değişiklik gösterebilir arkadaşlar. Aşk, doğa niye değişiklik gösterir? Ya bu coğrafya da etkileyebilir bunu, sizin yaşantınızı da etkileyebilir, işte sosyal hayatınızı etkileyebilir, fark etmiyor.
Yöreden yöreye değişiklik gösterebilir. Bizim burada batıda çektiğimiz ya da uğraştığımız şeylerle doğuda ya da İç Anadolu'da, Orta Anadolu'da yaşayan insanların yaşayışları belki de aynı olmayabilir arkadaşlar. Aşk, doğa, güzellik, kahramanlık gibi sosyal konularda, her türlü sosyal konuda aslında türküde yazılabilir. Türkülerin kendine özgü bir ezgileri vardır ve şuraya yazalım, nakarat bölümleri vardır arkadaşlar. Türkülerde nakarat bölümleri vardır. Nedir nakarat bölümleri? Aynen tekrar eden bölümler. Kendine özgü bir ezgiyle söylenir dedik. 8'li ya da 11'li hece kalıplarıyla söylenir. Saydınız, dörtlüklerle yazılıyor ya. Sayıyorsunuz sesli harfleri. Şimdi sesli harfi sayarak biz hece ölçüsünü buluyorduk. Hece ölçüsünün kalıplarını buluyorduk. Saydık, saydık, saydık. Ya 8'li olacak hepsi tamamen ya da 11'li olacak hepsi tamamen. 8'li ya da 11'li hece kalıplarıyla türküler yazılabilir. Bent ve kavuştak olmak üzere iki bölümden oluşuyor demişiz türküler için. Ninniler anonim yine edebiyat ürünlerindendir. Anonim halk şiir ürünlerindendir. Türkü çeşitlerinden biridir ninnilerde. Burada da ninninin türküden farkı da şudur. Çocuğun, annenin çocuğunu, bebeğini uyutmasını sağlaması ya da ağlamasını durması için sade, anlaşılır bir dille hece ölçüsüne göre söylenen yine bir türkü çeşididir arkadaşlar. Sonra ağıt var. Ağıtlar da arkadaşlar şuraya en alta siz de boşluk koyup yazabilirsiniz. Ağıtlar yine ölen bir kişinin arkasından ya da kişinin başından geçmiş olayların çok lirik bir şekilde dörtlüklerle yazılmış haline biz ağıt diyoruz arkadaşlar. Sonraki ağıttan sonra Aşık Edebiyatı nazım biçimi başlığı var arkadaşlar. Şimdi Aşık Edebiyatı nazım biçimlerinde yine 4 tane, daha sonra tekke tasavvuf edebiyatına giriş yapacağız sonraki derste. Koşma İslamiyet'ten önce koşuk adını alır. Koşuk ve koşma İslamiyet'ten sonra koşma olmuş koşuk arkadaşlar. Koşma en çok sevilen ve en çok kullanılan nazım şeklidir. 4 dizeli bentlerden oluşur. Biz koşmaların oluşturduğu bu dörtlüklere bent diyoruz arkadaşlar. 4 dizeli, 4 mısralı şu şekilde bentlerden oluşur. Dörtlük sayısı yani en az 3, en fazla 5 tane yazılır.
Koşma şiirleri. Genellikle 11'li hece ölçüsüyle yine yazılıyor. Koşmalarda şöyle bir şey var. Şairin son dörtlükte mahlası geçiyor arkadaşlar. Uyak düzeni de ilk dörtlükte, ilk bentte A, B, A, B, C, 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 B, D, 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 B. Yani aslında konular, burada da konu bütünlüğü az da olsa var. Konu bütünlüğü olması ne demek? Şuradaki B'leri görüyor musunuz? B'ler sonraki dörtlükte de takip etmiş, devam etmiş. Ne demek bu? Orada bahsedilen konu sonraki dörtlüklerde de bahsedilmiş demektir. O yüzden konu bütünlüğü var demektir bu da. Koşmalarda genellikle daha lirik, daha hüzünlü bir hava içerisinde yazılmış konular vardır. İşte bu konular ne olabilir? Aşk, güzellik, tabiat, sevgi, daha bunlara benzer konular olabilir. Bir de koşmaların 4 tane türü var. Yani koşma dediğimiz bu başlığın aslında alt başlıkları 4 tane. 4 tane alt başlıktan oluşuyor. Güzelleme yine doğa güzelliklerinden, aşktan, tabiattan, sevgiden bahseden koşma türü. Koçaklama, yiğitliklerden bahseden koşma türü. Taşlama, yeren, eleştiri yapan koşma türü. Ağıt yine ölen bir kişinin arkasından bahsedilen koşma türü. Koşmada en önemli isimler Köroğlu, Karacaoğlan, Pir Sultan Abdal, Gevheri, Aşık Ömer arkadaşlar. Tabii ki bu isimlerle bitmiyor. Daha fazla var. Sizin bunları araştırıp öğrenmeniz lazım. Hepsini güzel küçük kağıtlara yazıp her zaman söylüyorum dediğim gibi bu şekilde ilerleyebilirsiniz. Semai diğer başlık, hem aruzla hem hece ile yazılabilirler. Yani sadece hece ölçüsüyle yazılacak diye bir kaide yok. Ne dedik biz? Hep söylüyoruz. Divan edebiyatı kapanmış, dönem bitmiş, halk şiiri başlamış. Hatta halk şiirinin ikinci dönemindeyiz. Görüyorsunuz ki Semai diye bir şiir türü var aşık edebiyatında, halk edebiyatının ikinci döneminde. Ne yapıyoruz ikinci yarısında? Yani eğer üç yarıya bölecek olursak aruzla yazılmış olan şiirler de var. Ne demek bu? Divan edebiyatının etkisi sürüyor demek arkadaşlar. Divan edebiyatı kapandı diye burada etkisi sürmeyecek diye bir kural, kaide yok arkadaşlar. Etkisi gördüğünüz gibi orada sürmedi anonim halk şiir döneminde ama burada Semai'de var. Hem aruzla hem heceyle yazılabilir semailer. Sekizli hece ölçüsüyle yazılırlar genellikle. Semailer koşmalardan farklı. Koşmalar 11 ile yazılır. Semailer sekizli hece ölçüsüyle yazılır. Semailerin de türkü ya da ninniler gibi kendine özgü bir Ezgileri vardır arkadaşlar. Dörtlüklerden oluşurlar semailer. Yine dörtlükleri koşmayla aynı 3 ya da 5 tane dörtlükle yazılabilir. En az 3, en fazla 5 dörtlükle yazılabilir. Uyak düzeni yine koşmayla aynıdır. A, B, A, B, C, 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 B, D, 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 B. Şurada B'ler tekrar etmiş. Biz buna ne demiştik? Konu bütünlüğü var. Bu ilk dörtlükte burada bahsedilen konuyla bunlar hangi konudan bahsediyor? Yani konular aynı mı değil mi onu göstermek için yapılmış bir şeydir arkadaşlar. Biz bunları harf vermişiz ya, numaralandırmışız. Bu A dediği mısralarda bir konu bahsediliyor. B'de farklı bir konu bahsediliyor. Bu demektir. Bunu asla unutmayın. Burada B'ler tekrar etmiş ya, mesela bakın ikinci dörtlükte, üçüncü dörtlükte yine B'ler tekrar etmiş. Bu ne demek? Konu bütünlüğü, konunun devamı sağlanmış demek, var demek. Yine semailerde sevgi, güzellik, ayrılık, doğa gibi konular var. Koşma ile semainin konuları aynı hemen hemen. Uyak düzenleri aynı. Yani bazı özellikleri tamamen aynı arkadaşlar. Semaide kim önemli isimler var? Kimler var? Karacaoğlan, Erzurumlu Emrah var arkadaşlar. Daha sonra Varsak diye bir boy var arkadaşlar. Bu Varsak boyunun geliştirdiği özel bir ezgiyle söylenen tür ya da nazım biçimi. Tür ve biçim aynı şey değil arkadaşlar bu arada. Unutmayın onu da. Varsaklar, varsağılar epik şiirlerdir. Yani destansı bir havaları vardır. Sert, yiğitçe bir söyleyişi vardır. Yine varsağılar, semailer gibi sekizli hece ölçüsüyle yazılır. Varsağıları diğer türlerden ayıran en önemli özelliği aslında şu: bre, hey, behey, hey gibi sözcüklerle ya da ünlemlerle başlar. Bu ünlemleri gördüğünüzde bilin ki o varsağıdır. Unutmayın bunu. Kafiye örgüsü, varsağının kafiye örgüsü koşma ile aynıdır. Yani semai ile de aynı oluyor. Çünkü semainin de koşma yani uyak düzeni koşmayla aynıydı. Yani A, B, A, B, C, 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 B, D, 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 B. Burada da aynı. Yine varsağıda da en az 3, en fazla 5 tane dörtlükle yazabilirsiniz arkadaşlar. En önemli isimleri Dadaloğlu'dur. Aklınıza Dadaloğlu gelecek varsağıda. Sonra diğer bir isim Karacaoğlan. Son aşık edebiyatın nazım biçimi Destandır. Destan İslamiyet'ten önceki destanlarla buradaki aşık edebiyatı nazım biçimindeki destanlar aynı değil arkadaşlar. Niye değil? İslamiyet'ten önce yazılmış olan destanlar düz yazıyla yazılmış ve içinde olağanüstü özelliklerin bulunduğu ve milletlerin tarihleri hakkında, milletlerin başından geçmiş çok büyük olaylar hakkında bilgi veren düz yazı türüdür İslamiyet'ten önceki. Ancak buradaki yazmışız buraya zaten. Anonim destanlardan ya da İslamiyet öncesi destanlardan farklıdır. Karıştırmayın. Aşık şiirinin en uzun nazım biçimidir. Dörtlüklerden oluşur. Bakın burada dörtlüklerden oluşur. Ne demektir bu? Şiir demektir buradaki destan. Bunların sayısı, bu dörtlüklerin sayısı konulara göre değişir. Her türlü toplumsal ve siyasal olayla konuya, bu olaylar konuya girer arkadaşlar. Ne olabilir? Savaşlar, kıtlık, milletlerin başından geçmiş savaşların verdiği bu yıkıcı etkiler, insanlarda bıraktığı maddi manevi sosyal değişmeler, bunların hepsi buradaki destanlarda konu olabilir. Yani her türlü toplumsal ve sosyal ya da siyasal olaylar konuya girer destanda, buradaki destanda. Destanlarda şair son dörtlükte mahlasını verir. Bu da önemli arkadaşlar. Destanların en önemli destan yazıcısı aşık edebiyatı döneminde Seyrani ve Aşık Ömer'dir arkadaşlar. Şimdi halk şiir nazım biçimleri de bu şekilde. Burada 3 tane başlık var dedik. Biri anonim, biri aşık edebiyatı, biri de tekke tasavvuf edebiyatı. Tekke tasavvufu da bir dahaki derste görmek üzere, görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.